Belediye Başkanı Derya Bulut'a temsil yetkisi vermek isteyenler orada. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, belediye başkanına orada temsil yetkisini uygun görmeyerek reddedenler.
O şekilde mi yani tek oylama yapmak gerekiyorsa evet evet üzerinden gitmemiz gerekiyor. Yani Derya Bulut oy verenler, Gürcan Saatçı'ya oy verenler, isim bazında o şekilde olması lazım başkanım.
Yok. Ama o zaman peki ama o zaman şuna gidebilir.
Yani Derya Bulut diyelim ki yirmi beş.
Kanunen siz hakim, hakimsiniz. Kanunen hakim olduğunuz için sorayım. Mesela aynı kişi o zaman şu an üç kişiye oy el kaldırması lazım. Dört kişiye kaldırabilir mi?
Ya şu anda isimler üzerinden gidiyorsak bana göre önce Derya Bulut'u oyluyorsak Derya Bulut'u oylayacağız. Kaç oy alıyorsa oraya yazacağız. yirmi dört diyelim. Yani sonrasında evet sonrasında Gürcan Bey'e de Suna,
Sorumu sorabildim değil mi? Bunun bir sakıncası yoksa benim için sakıncası yok. Onu söyleyeyim.
siz red oyları mı görmek istiyorsunuz başkanım?
Hayır hayır estağfurullah. Müteşebbis eğitim ve e, Kırklareli Belediye Başkanı Derya Bulut'un temsil etme yetkisine sahip olmasını uygun görenleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser. Tamam mı?
Bakın, bakın yazı siz kendinizle ilgili oyları toplayıp yazacaksınız.
Peki tekrar aldım. Aldım, tekrar aldım, tekrar aldım. Tekrar aldım. Evet, bu maddeler aynen bu şekilde gelip aynen bu şekilde kabul edildi değil mi arkadaşlar?
Daha önce bu şekilde kararımız oldu başkanım.
Ha?
Bu şekilde bir kararımız oldu.
Bu şekilde oldu.
Ve e, belediye belediye kanunu otuz sekiz G maddesi bu sözleşme yapma yetkisi meclis tarafından başkana veriliyor.
Doğru mu?
Yani o maddeye istinaden bunu talep ediyoruz.
Ben geçmiş dönem meclis üyesi değilim, onu hatırlatayım.
Yok hayır, ben şu anki.
Yok ben e, başkanım bana az önce ona değil.
Ben size sormadım, arkadaşlara sordum. Arkadaşlara sordum sadece. Ee, geçtiğimiz dönem şeyi merak ediyorum. Hakikaten buna kimler hayır dedi, kimler evet dedi, onu merak ediyorum. Ee, evet, önceden belediye başkan yardımcılarına verilecek ödeneğin, belediye başkanına verilen ödeneğin iki bölü üçü kadar olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler, çekimser, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.